Bu ekibi ayakta alkışlamayalım mı? Öncelikle güzel alkışlarınız için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz artık. Çünkü o kadar çok güzel alkışladınız ki arkadaşlarım burada heyecandan tir tir titredi. Çok sağ olun, var olun. Tabii bu birbirinden özel ve güzel arkadaşlarımıza bu oyunları bizlerle paylaştığı için küçük hediyelerimiz olacak. İlk öncelikle katılım belgelerini takdim etmek üzere efendim çok özür diliyorum. Nagihan Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum.